Merhabalar. Mersin halkına bu sene tatile çıktınız mı diye sorduk. Buyurun cevapları hep birlikte izleyelim.
O emekli tatil yapıyor. Ne güzel. Cumhurbaşkanı da dedi emekliler günü. Oh, biz de burada tatil yapıyoruz. Bak boklu suyun içinde.
Flamingo dörde gittik, Töme'ye gittik, Solu'ya gittik. Efendime söyleyeyim. Dav Davultepe'ye gittik, Mezitli'ye gittik. Evimizde Mezitli'de bu kadar.
Hayır. Hayır.
Hep evdeydik. <laughs> Tatile çıkmadık.
Sen hayal mi görüyorsun ya? Ne tatili? Biz hayal, hayal, uykumuzdan şey göremiyoruz. Tatili göremiyoruz. Bir de şehrin normalinde mi gideceğiz?
Memleketimize gidemedik ki ne buralara gidek. Kahramanmaraşlıyız.
E, şu Türkiye şartlarında tatile çıkmak zor. Yani e, ben de yeni bir emekli olarak, genç emekli olarak tatile gitmemiz zor. E, çünkü fiyatlar e, Mersin'de örneğin yüz liraya bir öğrenci karnını doyurabiliyor. Ama bir Mersin dışına çıktığımız zaman, ne bileyim bir Marmaris tarafına gittiğimiz zaman yüz liraya değil bir bin beş yüz liraya yiyorlar.
İnşallah cüzdanım el verirse çıkacağım.
Ya şöyle söyleyeyim, tatil yapmadım. Ee, bir yıl boyunca K P S S sınavına çalıştım. Tatili artık erteliyoruz. Hep erteliyoruz. Her zamanki gibi erteliyoruz.
Yani bu sene yok.
üç dört gün önce geldim. altı yedi gün tatil yaptım.
Maalesef çıkamadık abi.
Çıkamadık.
Hayır, yapmadım henüz.
Emekli adamın tatile çıkması mümkünatı var mı ya? Şehre gidebiliyor mu diye onu sor. Şehir bileti otuz lira olmuş. Otobüs bileti, dolmuş bileti. Hangi parayla gideceksin?
Çok teşekkür ediyorum.
Ekmeğiyle karnını doyduğuna dua edeceksin.